Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ya da Discord'a girmek için size V P N e, göstereceğim. Hem de tamamen ücretsiz, yani paralı V P N de değil. E, şimdi arkadaşlar ilk başta tarayıcınızı açın. Ben Yandex kullanıyorum. Sonra arkadaşlar e, şuradan bir dakika hepsini ben kapatayım ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi e, buraya geliyoruz. Ben ben buraya yazıyorum. Siz arama yazın. Buraya Warp yazıyoruz. Sonra enter diyoruz arkadaşlar, çıkıyor. Ee, sonra arkadaşlar buradan şu bir nokta bir nokta bir nokta bir diye Free Up Make Your Internet Faster'a giriyoruz. Sonra buradan arkadaşlar Google Play'den indiriyorsanız Google Play, App Store, macOS, Windows, Linux seçin siz. Ben birini yanlış söylemiş olabilirim. Linux'ı çok iyi söyleyemiyorum. Buradan arkadaşlar sonra indiriyoruz. Ben Windows kullanıyorum. Hatta kanıtı Windows on bir. Ee, sonra arkadaşlar bunu iki tane indirmiştim. Buradan klasörde göster diyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada klasörde geliyor. Buradan açın arkadaşlar onu. Açtıktan sonra böyle ekran gelir karşınıza. Next diyorsunuz. Install diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu tamamen P C içindir. Yani bilgisayar içindir. O yüzden e, şey ismini unuttum. Tablette falan bunları telefonda, mobilde işte denemeyin. Yani biliyorsanız, farklı birinden gördüyseniz yapabilirsiniz. Ben tabletten bilmiyorum. Google Play'den indirin diyorum, tabletten ya da telefondaysa. Öyle diyeyim. Evet arkadaşlar burada e, evet diyorsunuz. Ta tabi Windows on biriniz varsa, yoksa bilmiyorum valla. Evet diyoruz. Hemen şöyle. Bu yükleniyor arkadaşlar şimdi. Doktor yanlış, Doritos doğru. Ee, hadi. Haydi haydi. Hadi lan. iki saattir bekliyorum. Arkadaşlar bu indirilmedi. Ben çünkü var bende, bakın hatta kanıtı burada. Warp V N P bakın aynısı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Aa, Coca-Cola İsrail malı almayın. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Hani İsrail malı Coca-Cola ya mesela. Şimdi onu bazı satın alıp dökenler var. Arkadaşlar bence onu yapmayın. Satın almayın. Para kazanamazlar. Ama siz alırsanız para kazanırlar yani. Ya da çalın.
Finish. Arkadaşlar şimdi bu finishlendikten sonra abi ya finish deyince aklıma bu geldi. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abi anlamadım. Evet arkadaşlar, siz böyle kurulumlarını yapın. Sonra arkadaşlar şuradan üst çizgiden buradan Culture Warp yazar ya da arkadaşlar Windows'a tıklayın. Arama kutucuğuna gelin, Warp yazın ve açın arkadaşlar. Ve sonra istediğiniz Roblox, isterseniz Discord, hepsine girebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay bay.